Hanım, birazdan iftar başlayacak değil mi? Dur bir saate bakayım. Evet, birazdan iftar başlar. Ben sofrayı kurayım en iyisi. Yumurta da oldu. Bunu da sofraya. Çok güzel oldu. En son olarak da çay kaldı. Of, birazdan iftar başlar. Ben çocukları uyandırayım en iyisi. Hadi kızım Menekşe uyan. Birazdan sahur başlayacak. Kızım hadi uyan. Günaydın baba, saat kaç? Kızım saat 5-6 gibi. Ama birazdan sahur başlayacak. Uyanman lazım. Bugün sen oruç tutacaktın. Evet baba, haklısın. Hemen uyanmalıyım ki orucumu tutabileyim. Durun durun, başlamayın, çayları koyayım. Ay anne, her şey çok güzel görünüyor. Ellerine sağlık. Afiyet olsun kızım. Bol bol ye de yarın orucun iyi geçsin. Ben de oruç tutacağım. Aa oğlum, sen neden bu saatte uyanıyorsun? Anne ben de oruç tutacağım. Tamam, tutacaksan tut ama yarım günlük tut. Of tamam ama ablam niye yarım günlük tutmadı da tam günlük tuttu sizin gibi? Oğlum o senden büyük olduğu için o da bizim gibi tam günlük tutuyor. Evet kardeşim, sen daha ufak olduğun için tekne orucu tutacaksın. Ama büyüyünce sen de benim gibi tutacaksın. Hadi hadi yiyin, birazdan ezan okunacak. Ay benim çok uykum geldi. Ben uyuyayım artık. Tamam, al kardeşini gidin siz uyuyun, biz sofrayı toplarız. Hadi ben odama gidiyorum artık. Sen uyu. Yarın da erken kalkmamaya çalış. Ha tamam abla, ben uyuyorum. İyi hadi gidiyorum ben. İyi geceler. Ay acaba ben orucumu tutabileceğim mi yarın? Çok heyecanlıyım, çok. Ama şimdi uyumam lazım ki yarın çabucak gelsin. Ay çocuklar uyumuş. Evet çocuklar uyumuş, artık biz de uyuyalım. Tamam. Ay bu çizgi filme bayılıyorum, bayılıyorum. Oh, sabahta yatarak çizgi film izlemek çok keyifli oluyor. Anneciğim sen niye bu saatte uyandın? Çok erken daha saat. Anne ben çizgi film izleyerek yatmayı çok seviyorum. Burada yatarken uyurum belki. Lütfen yatayım. İyi tamam izle ama sesini kıs. Ben de senin sesine uyandım zaten.
Sesini kısamazsan herkes kalkar şimdi bu saatte. Ben siz bizim çizgi filmimizi mi izliyorsun sen? Ah, ablam da uyandı işte. Kızım sen nereden uyandın sen de? Neden kalkmış olabilirim ki anne? Heyecandan uyuyamadım akşam zaten. İyi tamam, oturalım izleyelim. Benim de uykum kaçtı zaten. İyi, ailece film keyfi. Hadi bakalım sessiz olun. Babanız uyanmadan izleyelim. Oo, epey geç olmuş saat. Aa, bunlar da böyle koltukta film izlerken uyuyakalmışlar. Neyse keyiflerini bozmayayım, uyusunlar onlar. Anne, hadi uyan, uyumuşuz. Abla. Ay kardeşim ya, bir uyutuyorsun, bir uyutmuyorsun ya. Uyuyorduk biz annemle, sen uyansaydın, gitseydin, bir şeyler yapsaydın işte. Biz uyusaydık. Uyumakla olmaz olmaz. Bahçeye çıkalım da biraz bir şeyler yapalım. Hadi bakalım, tamam. Babanızı çağırın da ne yapmış bakalım. Yuppi, keşke hep böyle benimle oyun oynasan. Oynayabilirim kardeşim de benim derslerim var, senin yok bak. Beni havada da tutabiliyorsun ama ben seni havada tutuyorum. <laughs> Ya. Tamam tamam, hafif bıraktım kendimi. Ay bugün zaman geçmek bilmiyor valla. Evet evet, geçmek bilmiyor. Her gün geçmeyi biliyor. Çabucak geçiyor ama bugün geçmeyi bilmiyor. Ya abla ben anlamadım. Geçmek mi bilmiyor, bitmek mi bilmiyor? Çok, çok karıştı. Hı-hı. Kardeşim sen hiçbir şey anlamamışsın. Neyse şimdi ben sana anlatırsam zaten yine anlamayacaksın. Neyse. Benim canım bu takdirvalide çok sıkıldı. Gel biraz da top oynayalım. Tamam. Bu yaşı kaya olsun abi, tamam mı? Şimdi sen de top atacaksın bana. Gol atmaya çalışacaksın. Tamam kardeşim öyle olsun da bu top onun için değil bak eldivenli. Neyse eldiveni kaldıralım köşeye, böyle oynayalım. Ya bir şey olmaz. Al şu topu şimdi sen. Vereyim. Al. Sen de ne okuyorsun öyle yarım saattir? Vallahi ben kendi kitabımı bitireyim de ona başlayayım en iyisi. Güzel bir kitaba benziyor. Aşkım bu kızlara göre bir kitap. Erkeklere göre bir kitap değil. Kitapların hiç erkek ve kıza ayrımı olur muymuş? Aa? Olur. Bu erkekler için değil, kızlar için. Kızlar. Neyse adını söyle. Tamam.
Kutuplardaki aşk. Ay adı da ne değişikmiş. Kutupta hiç aşk mı olurmuş? Ama. Oluyormuş işte. Aa, hem kitaplar gerçekle yazılmaz ki, hayal gücüyle yazılır. O da doğru. Sen pazara git de. Git de. İftar için bir şeyler al. Tamam, gidiyorum ben. Çocuklar, benle manava gelecek misiniz? Ay yok baba, zaten top oynarken iyice susadım. Hayır hayır, sakın su içme, bir şey yeme. Yersen ve içerseniz ikiniz de yani orucunuz bozulur ve 60 gün oruç tutmak zorunda kalırsınız. Bunu daha önce hiç duymamıştım. Öğretmen biraz bahsetmişti ama anlamamıştım. Tamam, gelmiyorsanız ben gidiyorum. Anne ben çok acıktım. Benim orucumun bitmesine ne kadar kaldı? Kızım, ay oğlum. Az kaldı. Birazdan bozarsın. Ben senin yemeğini hazırlamaya başlayayım. Oğlum, fırında hamburger yapıyorum. Ay iyiymiş gibi kokuyor. Anne benim de canım çekti. Acıktım ben. Sabret kızım. Az kaldı. Tamam anne, bekliyorum. Ay ne güzel görünüyor. Bana bir şeyler oluyor galiba. Kızım ne oldu? Kızım, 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 kızım. Menekşe. Kızım, kızım. Şaka yaptım. Ama gerçekten de canım çekmedi değil. <laughs> Kızım, yüreğimi ağzıma indiriyordun. Kalbim fırlayacak. Kalp krizi geçiriyordum. <laughs> Salak abla. Sen de düzgün konuş bakayım. Ablalar öyle söylenmez. Alın işte, babanız geldi. Ay vallahi çok acıktım ve çok susadım, yoruldum. Uuu, aşkım neler almışsın? Ha ha, bir şey söyleyeceğim aşkım. Ben pizza da söyledim. Senin bir şey yapmana gerek yok. Yani biraz yap da az yap. Tamam aşkım, teşekkürler. Ver o poşeti, ben mutfağa götüreyim. Tamam aşkım. Ben de çocukların yanına gideyim. İskamet çocukların yanına.
<laughs> Ben geldim çocuklar. Hoş geldin baba, hoş geldin. Orucu bozulmuş bakıyorum. Evet, oruç vaktim bitmiş benim. Sizin de birazdan bitecekmiş. Evet, bakayım saate. Bizim de birazdan biter. Tamam, tamam, zaten çok acıkmıştım ben de. Son olarak bardağımızı da koyduk ve işimiz bitti. Gerçekten sofra çok güzel görünüyor. Hey hey, ezan okunuyor, ezan. Aa, hadi gelin, sofra hazır. Yuppi! Artık orucumu bozabilirim değil mi? Herkes sofraya otursun, tabii ki de bozabilirsin. Yok yok, ben hemen bozacağım. <laughs> Tamam, boz bakalım. Ben de yemek yiyeceğim. Ye oğlum. Haydi bismillah. Allah oruçlarımızı kabul etsin inşallah. Amin.
Amin.
Çocuklar, sizi tebrik ediyorum. Oruçlarınızı tutabildiniz. Anne çok eğlenceliydi aslında. Acıksam da eğlenceliydi. Evet, ben oruç tutmayı çok sevdim. Haydi o zaman yemekler soğumadan yemeğe başlayalım. Hepinize merhabalar arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkürler. İnşallah bu Ramazan hepimiz için iyi geçer. Allah inşallah hepimizin oruçlarını kabul eder. Amin. Görüşmek üzere. Hala kanalımıza abone değilse abone olmayı ve videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz.